Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte şahane bir kurabiye tarifim olacak. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce yoğurma kabıma oda sıcaklığında iki yüz elli gram margarinimi alıyorum. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağımı döküyorum. Bir tane yumurta akımı döküyorum. Sarısını üzeri için kullanacağız. Bir yemek kaşığı çiya tohumumu kullanıyorum. Bunu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Kurabiyemiz tuzlu olacak. Bir çay kaşığı kabartma tozumu da ilave ediyorum. Ve güzelce elimle karıştırıyorum. Bu aşamadan sonra üç su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz milim, her zaman söylediğim gibi ununuzun kalitesine göre, yumurtanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre değişiklik sağlayabilir. Kontrolü eklemekte fayda var. Kurabiye hamurunda mutlaka dikkat edin. Kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edin. Malzemeleri tam ölçü olarak da açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ben hamurumu yoğurdum. Bu şekilde kıvamı. Hamurumu tezgahıma aldım. Bir oklava yardımıyla yavaş yavaş açmaya çalışıyorum. Oklavadan sonra böyle küçük merdane yardımıyla açabildiğim kadar açıyorum. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak şekilde açıyorum. Daha sonra elimde böyle kurabiye aparatım var. Siz dilerseniz bardakla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bu şekilde kurabiyelerimizin şeklini veriyoruz. Kalan hamurlarımızı tekrardan toplayıp aynı işlemi tekrardan uygulayacağız.
Kenardaki hamurları aldıktan sonra spatula ile bu şekilde tek tek alıyorum. Fırın tepsime diziyorum bu şekilde. Hepsini bu şekilde yapalım. Ben kurabiyelerimi bitirdim. Daha sonra üzeri için çöp şişle bu şekilde desenler veriyorum. Siz dilerseniz kürdanla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Önceden ayrılmış olan yumurta sarımı güzelce çırpıyorum ve kurabiyelerimin her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Yumurta sarımı sürdükten sonra önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fanlı ayarda yaklaşık yirmi dakika pişirmeye bırakıyorum. Herkesin fırınına göre değişiklik sağlayabilir. Kurabiyelerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Tamamen soğuduktan sonra bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Üst kısmı gayet güzel görünüyor. Mutlaka deneyin derim.
Kurabiyelerimi bu şekilde servis ettim. Görüntüsü muhteşem oldu. İnanın tadı da aynı şekilde. Bir de dokusunu yakından göstermek istiyorum. Kıyır kıyır ağzında dağılan bir kurabiye oldu. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.